Selam millet, ben Alien Passenger. Evimi terk ettim. Ne bir planım var ne de bir garantim. Bu videolar yolda kalmaya çalışırken hayatta kalma denemeleri. Gezmek değil derdim. Kendimi arıyorum. Birçoğunuz gibi. YouTube sadece bir araç ama siz bu yolculuğun en önemli parçasısınız. Eğer sen de bu dünyada kendini biraz yabancı hissediyorsan doğru yerdesin. Abone ol, yorumunu bırak ve hadi şimdi videoya geçelim. Macera başlasın. Belki de yol bizi kendimize götürür. Herkese selam. Şu an sizi sürpriz bir yere götüreceğim arkadaşlar. Burada çünkü her şey bana da sürpriz, size de sürpriz. Evet, Hanoi merkezdeki Hoan Kiem Gölü'ne gidiyoruz şu an. Peki göl nerede? İşte göl burada. Ve sonunda adımlarım Vietnam'ın en kutsal göllerinden birinin kıyısında arkadaşlar. Hoan Kiem Gölü. Ve büyük bir efsane yatıyor burada. Ama bir adım gerisinde Hanoi'nin çılgın trafiği, korna sesleri ve kalabalık kaldırımlarıyla bambaşka bir dünya akıyor sanki. Göl ise bu kargaşanın içinde açılmış sakin bir parantez gibi duruyor. Şehrin ortasında ama zamanın dışında. Ama bu sadece bir göl değil, bu bir Vietnam efsanesi ve aslında sadece bu topraklara ait de değil. Çünkü her halk bir gün kendi kılıcını kaybedebilir. Anlatırlar. Bir sabah sis gölün yüzeyine çökmüşken yaşlı bir balıkçı her zamanki gibi sandalını suya indirmiş. Her şey sıradan bir gün gibiymiş. Ta ki ağına bir şey takılana kadar. Ne bir balık ne de yosun. Soğuk, ağır ve el işçiliğiyle bezenmiş bir parça. Avucuna oturduğunda sanki yıllardır onu bekliyormuş gibiymiş. Kimseye anlatmamış. Büyüsünün bozulmasından korkmuş. Sadece göl bilmiş bu sırrı. Ve rüzgar o da hikayeyi alıp götürmüş uzak bir ormana kadar. Aynı günlerde ülkenin başka bir ucunda bir genç ormanda yürüyormuş. Yağmurdan sonra toprak yumuşakmış. Ağaç köklerinin arasında bir şey onu kendine çağırıyormuş gibiymiş. Bir ışık görmüş. Altın değil ama altından daha parlak. Ellerini toprağa daldırmış ve oradan gövdeden ayrılmış bir kılıç bulmuş. Zarif, dengeli ama eksik. Ve o gece ikisi de aynı rüyayı görmüş. Gökyüzüne inen bir ışık ve yaklaşan bir birleşme anı. Rüyadan uyandıklarında hiçbir şey söylemeden farklı yerlerden yola çıkmışlar. Tozlu patikaları, sisli ormanları, rüzgarlı dağları geçmişler. O sırada ülke büyük bir acı içindeymiş. Çin'in Ming Hanedanı Vietnam'ı işgal etmiş. Halkın dili, kültürü, özgürlüğü yok sayılmış. Ve o karanlık günlerde halk arasında genç bir liderin adı duyulmaya başlamış. Li Loi. 33 yaşında cesur bir köylü. Henüz bir imparator değil ama halk onun gözlerinde geleceği görüyormuş. Ve kader bu üç kişiyi aynı meydanda buluşturmuş. Ne birbirlerini tanıyorlarmış ne de neden orada olduklarını tam biliyorlarmış. Ama yanlarında taşıdıkları parçalar sanki onları oraya yönlendiren bir pusulaymış. Ve Li Loi'yi gördüklerinde kılıcın asıl sahibinin anında fark etmişler. Çünkü bu mücadele artık yalnızca onların değilmiş. Bu bütün bir halkın kaderiymiş.
Li Loi parçaları ellerine almış ve birleştirdiği anda kılıç sanki kendiliğinden tamamlanmış. Parlak bir ışık yayılmış ama göğe değil, yere doğru, toprağa ve halka. O an herkes susmuş çünkü herkes hissetmiş. Efsane yeniden başlamış. Ve bu kez gerçekten de başlamış. Li Loi halkla birlikte yıllar süren direnişi örgütlemiş ve sonunda Vietnam'ın özgürlüğüne kazandırmış. Derler ki bu kılıç yalnızca savaşlar kazandırmamış. Aynı zamanda halkın inancını ve birliğini de geri getirmiş. Ve yıllar sonra savaş sona erdiğinde Li Loi bir sabah göle açılmış, küçük bir sandalın içinde. Gölün ortasında durmuş, kılıç ellerindeymiş. Derken gölün derinliklerinden dev bir altın kaplumbağa yükselmiş. Suyun yüzeyi ağır ağır dalgalanmış ve her şey bir anda sessizleşmiş. Sadece göz göze gelmişler. Li Loi kılıcı iki eliyle uzatmış ve kaplumbağa sanki yıllar sonra emanetini almaya gelmiş gibi kılıcı almış. Ardından suların altına doğru süzülerek kaybolmuş. Sanki göl bir kez daha emanetini teslim almış gibi. Bu yüzden anlatılır bu efsane. Savaş bitince kılıç geri verilsin diye. Çünkü asıl zafer kazanmakta değil, artık savaşmamayı seçebilmekte gizlidir. Ve şimdi işte biz de o gölün kıyısındayız. Hoan Kiem Gölü. Yani geri verilen Kılıç Gölü. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu gölün ortasında zamana direnen iki yapı daha var. Biri bir inancın, diğeri bir vedanın simgesi. Gölün kuzeyinde kıpkırmızı bir köprü beliriyor. Huk Köprüsü, yani güneşi selamlayan köprü. Ve bu köprü bizi göl üzerindeki küçük bir adaya, yani Naksan Tapınağı'na götürüyor. Giriş ücretli. Köprünün başındaki küçük gişeden bilet almanız gerekiyor. Naksan Tapınağı, yani Yeşim Dağı Tapınağı. 1800'lü yıllarda inşa edilen bu tapınak yalnızca bir ibadet yeri değil. Aynı zamanda Vietnam halkının geçmişle kurduğu bağın bir yansıması. Tapınağın ön avlusu göle açılıyor. Dört yanı açık geleneksel bir yapı karşılıyor bizi bu avluda. Sütunları arasında hafif bir rüzgar dolaşıyor. Tavanı geleneksel motiflerle süslenmiş ve çevresindeki ağaçların dallarında kırmızı dilek kartları sallanıyor rüzgarla birlikte. Her biri bir dua, bir dilek, bir iç ses. Ve o an insan kendini yalnız hissetmiyor burada. Çünkü başkalarının umutları da sizinle birlikte asılı duruyor o dallarda. Ama tapınakta en çok dikkat çeken şey cam bir fanusun içinde duran dev bir yumuşak kabuklu kaplumbağa. Bilim insanlarına göre bu Hoan Kiem Gölü'nde yaşayan son kaplumbağaydı. 2016 yılında ölü bulundu ve koruma altına alındı. Şimdi burada dondurulmuş bedeniyle sergileniyor. Efsaneye inananlar içinse o sadece bir hayvan değil. Yıllar önce kılıcı teslim almaya gelen o kaplumbağanın ta kendisi. Ve tam şu an arkadaki resimde gördüğünüz görüntü ise Thap Roa, Kaplumbağa Kulesi. İşte efsaneye göre Li Loi savaşı kazandıktan sonra kılıcı tam da burada altın kaplumbağaya teslim etmiş. Ve şimdi şu anda bu gölün etrafında yürürken şunu hissediyorum. Bu efsane sadece geçmişe ait değil. Çünkü bazen kılıç değil de hikayeler geçer elden ele. Bir halkın iç sesi olur, unutulmasın diye.